Merhaba. K P S S'de İslamiyet öncesi Türk tarihinden bir soru çıkıyor ve size bugün altı tane soru çözeceğim. Böyle devamlı olarak e, soru çözümlerim gelecek inşallah. Başlıyorum. bir. Yukarıda Türk Kara Kuvvetleri'nin birlik sembolü yer almaktadır. Bu sembolde yer alan simgelerden yola çıkarak Türk Kara Kuvvetleri ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Şimdi hangisine ulaşılamaz? Şöyle bir şey var. Bak, Atatürk'ün resmi var. Şurada milattan önce iki yüz dokuz yılında yazmış. Bakalım. Şimdi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk oldu. Evet. Yani resimden de bilineceği gibi. Kuruluş tarihi evet. Milattan önce iki yüz dokuz yılında. Tarihte kurulmuş on altı. Şurada küçük küçük yıldızlar var. On, sayarsanız on altı tane yıldız çıkacak. E, yurtta sulh, cihanda sulh. Tabii ki Atatürk'ün simgesi zaten buydu. Tüm dü-, tüm dünyanın hakimi olunduğu anlamını, anlamı yok burada. Geldik ikiye. İslam, İslam öncesinde bugünkü Genelkurmay Başkanı yerine kullanılan terim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Tarkan e, lider anlamında, hükümdar anlamında. E, yargıcı, yargıç, yelme, keşif birliği. Hani, e, savaş olmadan önce savaş bölgesine gidiliyor ve oraya keşif birliği, asker birliği gönderiliyor. Ona yelme deniliyor. E, subaşı, subaşı evet, e, genel kurmay anlamındadır. Ordunun başındadır. Şat ise siyasi yetki, yetki verilen, yani padişah tarafından siyasi yetki verilen erkek çocuklar arasındadır. Cevabımız B. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesinde yazısız hukuk kuralları olan törenin oluşumunda etkili olan faktörlerden biri değildir? Şimdi farklı milletlerle kurulan etkileşim yok. Tamamen Türklerle alakalı olduğu için direkt A'ya işaretliyorum. Kut anlayışı var. Hakanlar tarafından konulan yasalar var. Kurultayda alınan kararlar var. Türk toplumunun gelenek ve görenekleri var. Cevabımız A. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda verilen hangi İslam e, öncesi eserde Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk'un devleti nasıl idare ettikleri, Çinlerle münasebetleri, Türk milleti ve hükümdarlara öğütler e, ve dönemin siyasi ve kültürel özellikleri gibi konular yer almıştır? Direkt arkadaşlar Orhun abideleri diyorum. Bu Bilge Kağan, Kültigin, Tonyukuk isimlerini gördüğünüz zaman ve onların devleti nasıl idare ettikleri konusu e, hakkında konuşulduğu zaman direkt Orhun abideleri, abideleri diyebilirsiniz. Ergenekon ve Bozkurt e, Köktürklerin destanıdır. Yenisey ve Manas ise Kırgızlara aittir. Yenisey kitabedir. Yani şöyle elli tane e, mezar taşı gibi olan e, yazılardır. Manas destanı zaten uzun bir destandır. Kırgızlara aittir. Manas adındaki e, önemli bir komutanın, e, önemli bir askerin yaptıkları anlatılır. Geldik beşinci soruya. Şeklinde açıklama yapan Doğu Köktürk Kağan'ı Çuluk'un oğlu kimdir? Türk beyleri on yıl süren tutsaklık sona erecektir. Ötüken'de devlet kuran atalarımızın ruhunu daha çok incitmemek, ıssız kalmış bozkırları daha çok yalnız bırakmamak, yağı daha çok güldürmemek, budunu ünsüz bırakmamak, budun millet, milleti sahipsiz bırakmamak, Türk tanrısını daha çok öfkelendirmemek için devleti yeniden kuracağız. Devleti diriltmek için Çin'in Kağan'ına karşı bir ihtilal yapacağız. Bu ihtilal direkt Kürşat ayaklanması. Yani Çuluk'un oğlu direkt Kürşat arkadaşlar. Hohonih değil. Mukan Kağan zaten Köktürklerde e, <coughs> vardır. Gel, yani cevabımız ne arkadaşlar? Çuluk'un oğlu Kürşat'tır. Geldik altıncı soruya. Negüs ve Kıyan adlı gençlerin düşmandan kurtulması. Bu iki gencin sayesinde halkın tekrar çoğalması, çoğalması. Çoğalan halkın yollarını kapatan dar geçitlerden demir madeni olan dağ eritmeleri. Bak dağ eritmeleri dedi, dediği için direkt Ergenekon arkadaşlar. Ergenekon ve Bozkurt. Bozkurt e, yine kurtla alakalı bir e, destan. Türeyiş ve göç Uygurların Uygurlara aittir. Manas e, Kırgızlara aittir. Türeyiş <coughs> türemekten, çoğalmaktan, Uygur e, pren, Uygur prensesinin Tanrı ile evlenmesi, evlenip de çoğalmasını anlatan bir hikaye, bir destan. Göç ise Çinlilerin gelip Uygurların arasına girerek <coughs> Uygurların arasına girerek e, Uygurları dağıtması, Uygurları dağıtması sonucunda ise Uygurlarda göç oluşmasını anlatır. Yani cevabımız E arkadaşlar.